Herkese merhabalar, ben diyetisyen Elif Seda. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir çay yanı tarifim var. Ramazan'da özellikle tatlı istekleriniz arttı biliyorum. E, polikliniğe gelen danışanlarımda en sık rastladığım problem tatlı isteği. Uzun süre açlıktan kaynaklı e, şekeriniz düştüğü için tatlı istemeniz çok çok normal. Önemli olan bu isteği masum bir şekilde geçiştirebilmek. Onun için çok çok güzel bir alternatif olacak. Bir tanesi sadece elli beş kalori. Çayın yanında iki tane bile tüketebileceğiniz, ki bir tanesini bile keseceğini düşünüyorum. Harika bir topçuk. Ee, bu sadece bir topçuk değil, özel bir topçuk. Size meşhur Züber'in orijinalini yaptım ve gerçekten daha iyi olduğunu iddia ediyorum. Ee, birazcık Züber'in iki katı kadar oldu. <laughs> Züber'in bir tanesi aynen şöyle. Züber'den çıkardım bunu. Ee, benimki biraz iki katı kadar oldu ama içerik olarak tabii Züber de şeker içermiyor ama ben ilk yediğimde biraz bana açıkçası tatsız geldi. Daha tatlı olabilir diye düşündüm. Ee, ben neler kullandım? Benimki daha tatlı oldu. Ee, daha iyi tatlı isteğinizi keseceğini düşünüyorum. Kendim yaptım diye söylemiyorum. Gerçekten <laughs> Züber'den daha güzel olduğunu düşünüyorum. Tabii ki deneyin ve yorumlarınızı aşağıya bırakmayı unutmayın. Ee, şöyle göstereyim hemen. İçinde dolgu da kullandım. Tabii ki dolapta çok bekletmediğim için birazcık şu an yumuşak. Bu şekilde dolgumuz bile var içinde. Neyle dolgu yaptık, hangi malzemeleri kullandık, hepsini görmek için merak ediyorsanız hadi bakalım videoya başlayalım. İlk olarak bir su bardağı kadar çiğ fındığımızı robottan çekerek un haline getireceğiz. Mümkün mertebe iyice un haline getirmeye çalışın. Ki daha böyle homojen, pürüzsüz bir züber elde edelim. Fındığımızı olabildiğince küçük parçalar halinde robottan çektik. Mümkün mertebe dediğim gibi inceltmeye çalışın. Şimdi bunu bir kaseye alıp burada hurmalarımı püre haline getireceğim. Bu sayede aslında size nasıl hurma püresi yaptığımı da göstermiş olurum. Çünkü ben kek tariflerimde hep hurma püresi kullanmıştım. Hep sordunuz nasıl hurma püresi yaptınız. Direkt püre halinde kullanmıştım. Şimdi aslında hurma püresini de nasıl yapmışız görmüş olacaksınız. Evet, yaklaşık on dört on beş tane şu boyutta hurmamız var. Biraz daha büyükse siz rakamı azaltıp küçükse arttırabilirsiniz. Benim hurmalarım İran hurması. Zaten oldukça yumuşak hurmalar. O yüzden ben hiç sıcak suda bekletmedim. Direkt yıkadım. Bu şekilde çekirdeklerini çıkartıp robottan yine bunları çekeceğim. Fındığımı çektiğim fındığımı kaseye aldım. Biraz fındık kaldı içeride ama nasılsa en son karıştıracağım. Hiç önemli değil. Hurmalarımın çekirdeklerini çıkartıp robota atıyorum. Hemen şu bıçağımı koyayım da sonra zorlanmayalım.
Evet, İran hurması püre yapmak için oldukça uygun bir hurma. Şu an Ramazan olduğu için zaten her yerde bulunabilir. Normalde İran hurması çok her markette olmuyor aslında. Ama şu an bulabilirsiniz. Püre yapmak için oldukça uygun. Sizin hurmanız eğer Medine hurması gibi sert bir hurmaysa mutlaka sıcak suda bir saat kadar bekletin. Ben hurmalarımın çekirdeklerini çıkartıp bu şekilde robota atıyorum. Üzerine yarım çay bardağı sıcak su ile birlikte bunları robottan çekeceğim ve püre haline gelecek. Aslında oldukça basit. Dediğim gibi bu hurmanız yumuşaksa hiç zorlanmazsınız. Gerçekten zaten yıkarken bile ezilen bir hurma İran hurması. Püre için çok çok uygun. Evet, yarım çay bardağı kadar sıcak suyum var. Onunla birlikte robottan çekeceğim. Evet, hurmaları da iyice bu şekilde ezilene kadar robottan çekiyoruz. Şu şekilde iyice püre kıvamına getiriyoruz. Şimdi fındık ve e, kakao ile birlikte tekrardan robottan çekeceğiz. Fındığımı tekrar ilave ediyorum. Ve iki yemek kaşığı da kakaomuz var. Şöyle onu da tekrar ilave ettim. Oldukça pratik bir tatlı ve çayın yanında tatlı isteğinizi e, kesinlikle bastırabileceğiniz masum bir tatlı olacak. Ramazan'da da özellikle tatlı ihtiyacımız artmışken çok iyi bir şekilde bunu değerlendirebiliriz. Hemen bunları robottan çekip size göstereceğim. Evet, fındık, kakao ve hurmayı hepsini robottan tekrardan çektik. Sürekli blender kullandığım için blender diyorum. Bunu böyle şekilde iyice homojen olacak şekilde karıştırdık. Ben hafif dolapta da beklettim yine. Şimdi top haline getireceğiz. Şöyle alıyorum. Hop. Şu şekilde içine ballı mix kullanacağım ben. Bu e, ballı mix marketlerde bulabilirsiniz. Kavanoz halinde de satılıyor. E, ballı fındık ezmesi olarak geçiyor. E, Züber'in o içindeki kıvamı yakalamak için bunu kullanacağım. E, siz şekersiz fıstık ezmesi de kullanabilirsiniz yine. Şu şekilde içine dolgusunu sıkıyorum ve kapatıyorum. Evet, kakaomuz elimizi boyadı bu arada. Ve en son Hindistan cevizine bu şekilde atıyoruz ve züberimiz hazır. Vallahi ben çekimden önce bir tane yaptım ve yedim. Normal züberden daha güzel <laughs> kesinlikle.
Bunu iddia ediyorum, hakikaten normal züberden çok çok daha güzel. Evet, ben hepsini yapayım, sonra döneceğim. Evet, hepsini hazırladım. Buraya on iki tane sığsa da aslında on beş tane çıktı toplamda. Ee, kalorisini hesapladığımız zaman toplamda kullandığımız malzemenin kalorisini hesaplayıp, e, on beşe böldüğümüz zaman bir tane topçuğumuz elli beş kilo kalori çıkıyor. Ee, çayın yanında iki tane bile tüketebilirsiniz. Tatlı isteğinizi gerçekten özellikle Ramazan, Ramazan'da artan tatlı isteğinizi bastırmak için çayın yanında mutlaka deneyin. Çok güzel bir tarif. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Başka tarif fikirleriniz varsa, istekleriniz varsa aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Deneyenler mutlaka, e, yorum bıraksınlar. Gerçekten çok, e, güzel olduğunu düşünüyorum. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.